Eğri doğruyu tayinde bize kalır dersin.
Estağfurullah şeyhim. Sadece Yunus Efendi'nin pişman olup doğru yolu bulacağına inancımı demek isterdim.
Belki Yunus Efendi de bekler ki biz doğru yolu bulalım. Belki onun da bundan kuşkusu yoktur Kasım'ım.
Latife edersiniz sultanım, bilirim. Ama konuşanda, yüzünde, ta gözünün içinde görmüşüz o ümidi.
Latife ederim, latife ederim ama eğriyle doğrunun dahi ikilik olduğuna inanırım. Biz birlik peşindeyiz. Görünen tektir. Eğrilikte, doğrulukta, görende.